O arkadan direkt iksir golemini bıraktı arkadaş. Bu özgüven nereden geliyorsa abi. Goblin kulübesi bırakalım. Başka bir şey atar mısın? Prensesi attı şu tomruğu. Mini Pekka attı arkadan. Şöyle iskeletler. Şöyle bir oklar atalım. Tekrar bir buz golemi. Ay buz büyücüsü. Biraz vursun. Sorun değil. İksir gelecek. Buradan atağa çıkacağız. Şöyle kraliyet devi. Yıldırımımız var. Ee, duruma göre atabiliriz ya. Şöyle gerek yok ya. Şimdilik duralım. İksir avantajımızı kullanalım. Şöyle bir şövalye. Tamam. Şöyle oklar. Güzel. Tamamdır. Mini Pekka'sı çıktı. Direkt arkasına kraliyet devini basacağım arkadaşlar. O kuleyi alırız böylelikle. Tamamdır. Evet. Şifacı geldi. Goblin kulübesi. Bir tomruk. Bir buz büyücüsü. Güzel. Şöyle iskeletleri atalım. Fazla iksir harcamadan hemen öldürelim o prensesi. Bir şövalye. Buradan sonra oyunu hala salmıyorsun. İksir golemci. Ne istiyorsun? Üç taç mı istiyorsun? Tamam. Duruma göre üç taç çekeriz sana. Ya da güzel bir savunma yapalım arkadaşlar. Keyifli olur. Geri zekalı baba hareket. Yani engelli ya. Engelli bir adam böyle hareketler yapmaz ya. Oynayış hareketlerine bak ya. Şöyle bir tane daha goblin kulübesi. Prenses. Şuna tomruk atalım. Bir buz büyücüsü. Tamam. Bak bak hala atıyor. on saniye kalmış. Bastığı iksir golemine bak. Hala şifacı atıyor. Arkadaşlar o iksir golemi oynayanlar harbi zihinsel engelli olma potansiyeli var yani. on beş saniye kalmış hala şifacı atıyor iksir goleminin arkasına ya.